Merhaba arkadaşlar, Pınarın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel fıstıklı motiflerin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Motifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle şu alt yeşili yapımına geçiyorum. Hemen başlayalım. yirmi zincir çekiyorum arkadaşlar. yirmi zincir çektim. Ve ilk zincirime bir sık iğne yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi üç kez doladım. Yaptığım zincirli yuvaya batıp çıktım. Milimin üzerine bir ip alarak şu şekilde tekrar milimin üzerine ipimi aldım ve ilkinden geçirdim, ikincisinden, üçüncüsünden ve tekrar milimin üzerine ipimi alarak hepsinden geçirdim. İki zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar trabzanıma içine batıp çıktım. Milimin üzerine ipimi aldım. bir, iki ve üç kez çıktım. İlk trabzanımı yaptım arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım. Batıp çıktım. Milimi ipimden üç kez çıkarıyorum. Bu şekilde trabzanlarıma devam ediyorum. Toplam sekiz trabzan yapacağım arkadaşlar. yedi trabzanım oldu. Son trabzanımı da yapıyorum. Toplam sekiz trabzan yaptım. Ve zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. İlk yaprağımı yapmış oldum arkadaşlar. Dibine aynı şekilde üç tane daha yapıyorum. beş zincir çektim. Milimin üzerine ipimi üç kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım.
Ve içinden çıkıyor, çıkıyorum. Toplam dört kez milimi ipimden çıkardım. Tekrar iki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım ve trabzanımın içine batıp çıktım. Tekrar milimi ipimden üç kez çıkarıyorum. Milimin üzerine ipimi aldım. Trabzanımın içine batıp çıktım. Milimi ipimden üç kez çıkarıyorum. Bu şekilde trabzanlarım bitene dek devam ediyorum. Her yaprağa toplam sekiz trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne işlemiyle bitiriyorum. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. İkinci yaprağım da tamamlandı. Dibine aynı şekilde iki yaprak daha yapıyorum arkadaşlar.
Toplam dört yaprak yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimi yakıyorum. Alt kısmındaki yaprağım bitti ve üst kısmına geçiş yapıyorum. Pembe ipimi aldım. Tekrar yeşil yaprağımı aldım. Yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum pembe ipimle. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. Zincirimin alt kısmından milimi geçirdim ve bir ip üzerine alarak tekrar içinden geçirdim ve ipimi çektim bu şekilde. Tekrar zincirimin altına milimi geçirdim. İpimi milimin üzerine aldım. Tekrar çıktım. Milimi ipimden geçiriyorum ve ipimi çekiyorum bu şekilde. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Yine aynı işlemle devam ediyorum. Zincirimin alt kısmına milimi aldım. Üzerine ipimi aldım. Tekrar çıktım. Üzerine tekrar ipimi aldım ve milimi ipimden çıkarıp çekiyorum. Bu şekilde zincirimin içi dolana dek bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Toplam on beş kez bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım ve içinden milimi geçirdim arkadaşlar. Ve düğümlemeden zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde fıstığım oluştu arkadaşlar. Tekrar dokuz zincirle devam ediyorum.
İpimi biraz uzattım. Milimi zincirimin alt kısmını aldım ve ipimi üzerine ekledim. Tekrar çıktım. Milimin üzerine ipimi alarak içinden çıkardım ve ipimi çektim. Aynı işlemle devam ediyorum. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. Bu şekilde zincirimin altından milimi geçirdim. İpimi üzerine aldım ve tekrar üzerine ipimi alıp çıkardım. Zincirimin üzerine toplam on beş kez bu işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım ve milimi içinden geçirdim arkadaşlar. İpimi düğümlemeden zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ikinci fıstığım da oluştu. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. Tekrar ipimi uzattım. Milimi zincirimin alt kısmını aldım ve ip üzerine ipimi aldım. Tekrar çıktım. Üzerine ipimi alarak içinden geçirdim ve ipimi çektim arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Umarım faydalı bir anlatım olur sizlere. Tekrar üzerine alarak milimi içinden geçirdim ve ipimi düğümlemeden zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Üçüncü fıstığım da oluştu. Dibine iki fıstık daha yapıyorum arkadaşlar.
Aynı işlemle devam ediyorum. Dördüncü fıstığımı da tamamladım. Sonuncu fıstığıma geçiş yapıyorum. Tekrar dokuz zincirimi çektim. Aynı işlemle devam ediyorum. Toplam beş fıstık yaptım arkadaşlar. Tekrar üç zincir çekiyorum ve tersini çevirdim. Fıstığımın alt kısmından bir sık iğne yapıyorum ve üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde küçük bir yuva yaptım bir sık iğne yaparak. Tekrar arasına iki zincir çektim. İkinci fıstığımın alt kısmına bir sık iğne yapıyorum. Ve üç zincir çektim. İkinci yuvamı oluşturuyorum arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar bir sık iğne yaptım. İkinci yuvam oluştu. Araya tekrar iki zincir çektim. Üçüncü fıstığımın alt kısmına bir sık iğne yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir sık iğne yapıyorum. Üçüncü yuvam da oluştu. İki zincir çektim ara kısmına. Tekrar dördüncü yuvamı oluşturuyorum arkadaşlar. Bir sık iğne yaptım. üç zincir daha çektim. Aynı yere batıp bir sık iğne yapıyorum. Toplam dört yuva oluşturdum arka kısmına. Aralara bir ikişer zincir çekerek tekrar dokuz zincir çekiyorum. Ve ön kısmını çevirdim. Aynı işleme devam ediyorum. İpimi biraz çektim. Milimi zincirimin alt kısmından İpimi üzerine aldım, çıktım ve tekrar ipimi milimin üzerine alarak içinden geçirdim ve ipimi çektim. Bu şekilde devam ediyorum. Toplam on beş kez bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Toplam on beş tane yaptım. Milimin üzerine ipimi aldım ve içinden milimi geçirdim. Yaptım. İlk yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Ve araya iki zincir çektim. İlk fıstığım oluştu. Tekrar ikinci yuvama bir sık iğne yapıyorum. Arka kısmından şu şekilde tekrar dokuz zincir çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. İkinci yuvama bir sık iğne yaptım. İkinci fıstığım da oluştu. Tekrar araya iki zincir çektim. Arkadan üçüncü zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Ve üçüncü fıstığıma geçiş yapıyorum. Aynı işlemle devam ediyorum. Üçüncü fıstığımı da yaptım. Tekrar iki zincir çekerek dördüncü yuvama bir sık iğne yapıyorum. Ve dördüncü fıstığımı da ekliyorum arkadaşlar.
Arka kısmına toplam dört fıstık yaptım arkadaşlar. Tekrar üç zincir çektim. Ters, tersini çevirdim. Fıstığımın alt kısmına bir sık iğne yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. İlk yuvamı oluşturacağım. Aynı yere tekrar bir sık iğne yaptım. İlk yuvamı oluşturdum. Tekrar ara kısmına iki zincir çekip diğer fıstığımın alt kısmına bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim ve ikinci yuvamı oluşturuyorum. Tekrar iki zincir çektim araya. Bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Üçüncü yuvamı oluşturdum arkadaşlar. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu sırada toplam üç fıstık yapacağım arkadaşlar. Eksiltme işlemiyle devam ediyorum. İlk fıstığımı oluşturdum. İki zincir çekip ikinci yuvama bir sık iğne yaptım. İkinci fıstığımı oluşturacağım arkadaşlar bu sırada. Yaptığım üçüncü sırayı da bitirdim arkadaşlar. beş, dört, üç olarak eksiltme işlemiyle devam ediyorum. Tekrar zincirlerimi çektim. Tersini çevirdim. Fıstığımın dibine bir sık iğne yaptım. Ve üç zincir çekerek ilk yuvamı oluşturuyorum.
Tekrar iki zincir araya çektim. Diğer fıstığımın ara kısmına bir sık iğne yaptım. Ve tekrar üç zincir çektim. Aynı yere tekrar bir sık iğne yaparak devam ediyorum. İkinci yuvamı da oluşturdum. dokuz zincir çekerek ön kısmını çeviriyorum arkadaşlar. Dördüncü sırama geçtim. İki fıstık yapıyorum arkadaşlar bu sıramda da. Dördüncü sıramı da bitirdim arkadaşlar. İki fıstığımı yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Ve tersini çevirerek iki fıstığımın ara kısmındaki zincire bir sık iğne yapıyorum. Ve üç zincir çekerek son yuvamı oluşturuyorum. Tekrar sık iğne yaptım. dokuz zincir çekerek ön kısmını çeviriyorum. Tekrar ön kısmına on beş kez doldurarak devam ediyorum. İlmeğin üzerine ipimi aldım ve içinden çıkardım. Yaptığım son zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekerek tamamlıyorum arkadaşlar. İpimi yakıyorum. Motifimin üst kısmındaki fıstıkları da yaptım arkadaşlar. Orta kısmındaki sarı fıstığa geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Fıstığımın yan döndürerek ikinci yaprağımın içine Batıp çıktım ve tekrar dibindeki üçüncü yaprağımın da aynı şekilde içine batıp çıktım. Milimi ipimin içinden geçirdim arkadaşlar. dokuz zincir çekiyorum. Aynı işlemi tekrar uyguluyorum. Toplam on beş kez yaptım. Milimin üzerine ipimi aldım ve içinden geçirdim. Düğümlemeden tekrar üçüncü yaprağıma bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve bir zincir çekerek ipimi yapıyorum. Bu şekilde orta kısmındaki fıstığım da bitmiş oldu arkadaşlar. Fıstık motifim bitti arkadaşlar. Elimle şu şekilde düzeltiyorum. Harika, harika bir motif çıktı ortaya. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. İstek modellerinizi bana Instagram Pınarın Tığ Oyaları sayfamdan D M yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.